Merhaba Ece, senin için ekoloji temelli yaratıcı dans eğitmen eğitimi nasıl gidiyor? Şimdiye kadar altı dersimiz geride kaldı. Yarı online, yarı yüz yüze melez bir programda.
Her şey harika gidiyor. Öncelikle ben bir öğretmenim ve öğretmen olarak hareketin e, pedagojik olarak incelendiği bir ortamda olmak çok kıymetli. Türkiye'de hiç erişemediğimiz bir şey. Teşekkür ediyorum sevgili Lerna'ya bu yüzden. Onun dışında ben bedenimle ilişki kurmakta çok zorlanan, ayrıca hayatımdaki kararları hep zihnimle alan, böyle duygularımla ve bedenimle alamayan bir kişiydim. Bu konuda da inanılmaz bir dönüşüm ve e, değişim içindeyim. Bu yüzden de çok mutluyum. Her şey harika gidiyor. Bitmesini hiç istemiyoruz. Yüz yüze buluştuğumuz bugün de birlikte deneyimlemek, hareket etmeyi ve hissetmeyi çok çok güzeldi. Teşekkür ediyorum her şey için.
Merhaba.
Senin için şu anda ekoloji temelli yaratıcı dans eğitmen eğitimi atölyesi nasıl geçmekte?
Ee, çok güzel geçiyor. Özellikle kendi içimdeki m, yaratıcı taraflarla barışmam ve tanışmam noktasında çok fazla aracı oldu bu eğitim benim için. Yani aslında sadece başta dans üzerine bir eğitim gibi düşünerek başlamıştım. <clears throat> Ama e, zamanla biraz daha şeye dönüştü benim adıma. Yani gerçekten başka yaratıcı taraflarımın da beslendiği bir çalışmaya dönüştü. Çok teşekkür ediyorum bu yüzden.
Eee, çok keyifli ve e, yaratıcı süreçlerin çıktığı bir e, dönem olarak geçiyor. Aslında bedenle alakalı pek çok çalışma yapıyorum ama yaratıcı dansta e, bütün ritme bırakmak, aradan e, duyguları, düşünceleri çekip içeriden ne geliyorsa var olanla bütün olmak çok keyifli. O yüzden çok keyifli bir eğitim süreci oluyor.
Evet Semra merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Lerna Hocam.
Bugün Yaratıcı Dans Eğitmen Eğitimi, Ekoloji Temelli Yaratıcı Dans Eğitmen Eğitimi'nin ikinci yüz yüze buluşmasında ormandayız.
Hı hı. Hı.
Şu ana kadar bu eğitim senin için nasıl gidiyor? Neler deneyimliyorsun?
Eee, çok, eee, benim tahminimin ötesinde benim için besleyici oldu, onu söyleyebilirim. Başında yaratıcı, eee, kelimesinin olması beni aslında buraya getiren sebepti ama, eee, yani yaratıcı yazarlık gibi, işte yaratıcı diğer sanat alanları gibi yaratıcı dansın da çok insana dair bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu anda ormandayız. <chuckles> Eee, doğanın içindeyiz. Doğada olmak gibi hareket etmek ve insan doğasının ne kadar, eee, bir parçası olduğunu ben her derste yeniden yeniden hem deneyimliyorum hem de çok şaşırıyorum. Çok benim unuttuğum, eee, çok, emm, uzakta kaldığımı düşündüğüm bir yer ve, eee, yeniden hatırlamak çok güzel.
Biraz bu insan merkezli bakıştan uzaklaşmak gerekiyor aslında. Bugün Yaratıcı Dans Eğitmen Eğitimi'nin e, orman buluşmasını gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Şu ana kadar gerek online derslerde gerekse canlı yüz yüze derslerde senin için bu ekoloji temelli yaratıcı dans eğitmen eğitimi atölyesi nasıl geçiyor? Sana neler kazandırdığını düşünüyorsun?
Ya, benim için çok keyifli geçiyor. Eee, ya, her şeyden önce aslında, eee, bu yaratıcı, eee, dans eğitmen eğitimi deyince aklıma gelen ekolojik, eee, kavram olarak söylemem gerekirse, eee, küçük su ayısı geliyor. Böyle bir ders işlemiştik. Mesela bu ders benim çok aydınlanmama, eee, vesile olmuştu. Orada böyle bana çok böyle irite edici bir canlı gibi gelen küçük su ayısı ile ilgili dersin sonunda bir şiir bile yazmıştım. Ve, eee, oradan yola çıkarak o ders ve sonraki bütün derslerde aslında şunu fark ettim. Yani aslında çevremizde gördüğümüz, eee, aslında farkında olmasak da birlikte yaşadığımız pek çok canlıyı, eee, hiç tanımıyoruz ve bazen ön yargılarla yaklaşabiliyoruz. Yani bu hayatta da böyle aslında. Bizden farklı olan, bizden olmayan olarak düşündüğümüz her varlığa, eee, tehlikeli gözüyle bakabiliyoruz ya da işte çok kötü, çok iğrenç, çok çirkin diye adlandırabiliyoruz. Ama bana yani bu eğitim hem bedenimde ka-, farkındalık kazandırmasının yanı sıra, e, ekolojik olarak da etrafındaki canlılara, doğaya çok daha fazla saygı duymayı, çok daha fazla duymayı, hissetmeyi getirdi. E, o yüzden hem çocuklar için hem yetişkinler için bence çok çok kıymetli bir eğitim olduğunu düşünüyorum.
Evet, üstünden, altından, etrafından, içinden, dışından, nokta noktaya doğru, ondan ayrı. Kendisi uzaklaşıyor, ilişkiyi kuruyor bak. <laughs> Evet, güzel.
Fazla uzak. Fazla uzağa kaçma.
Bırakabilirsiniz ayrı, yakın. Evet, uzak, uzağında dans edebilirsiniz. İlişki uzakta da devam edebilir. Tülleri bırakalım. Şimdi tüller varmış gibi ilişkiyi devam ettiriyoruz. Hayal gücünüzü kullanın. Varmış gibi.
Üstünden, altından, etrafından, yakınında, uzağında, ona doğru, ondan uzak, bitişik, ayrı. Evet, teşekkür ediyorum. Nasıl bir deneyimdi arkadaşlar? Çok güzel. Nesi güzel? Yok, sende gerçekten var mı?